Yes, yes, yo. Simple al ve kes. Rap bu nefesim. Dene bir sonda ses. Şamatayı kessin. Norm Ender yes. Bu da ilk albüm. Geldim 2010. Sessizliğe son. 300-500 kroyu delirtir. Baksana bu ritim ölüyü diriltir. Avrupa'dan ithal her şey hadise. İste gülüm burada bol Beyoncé. Bebekte 3-5 turunda şeytan. Diyor bitir rap yap yaza denk gelsin. Zor değil kolay peşinde koş. Tarkan da rap yapar da bir gaza gelsin. Ben dedi ki sen de döktür iyice. Hesapta bizden bu çok zekice. Pompalı DJ hepsi kıvırtsın. Sonra gelip adisyonda sırıtsın. Düttürü dünya kimine bir cinnet. Geçirtir ki sorma dertli millet. Dövize yüklenin dolar azdıkça. Ben de azıyorum ama yazdıkça. Çek bir nefes hadi boşta vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Çek bir nefes hadi boşta vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Söz güzelim sana tatlı dilber. O yana bu yana oynar ince beller. Taş gibi taş bebek hadi uçalım mı? Bu nasıl bir söz lan, bu nasıl bir şarkı? Biz bunu hak ediyoruz diyorsanız magazin oynayın size paranızda. Boş insan ordusu müzik piyasanız. Bir numara yoktu ki bir numaranızda. Bak bu satırlar adın gibi gerçek. Dinleme beni ya da ağzını açma. Neden yazıyorum ki bir ton gerzek? Anlamadığı söze diyor rap saçma. Her şeye rağmen sabırla yoluma gülüyorum ve yürüyorum aheste. Yapmalıyım bol para şan şöhret. Hadi Sezen abla bana da bir beste. Çek bir nefes hadi boşta vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Çek bir nefes hadi boşta vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Var mı cesaret hey basın basın. Bende esaret yok yazın yazın. Doğrular değil verilen hep Xanax. Tırnak yemelen dur relax relax. SimCity değiliz burası Türkiye. Bir işe yaramasa da atacağım hep diss. Esefle kınayın bu arada dostum. Parlamento değil onun adı meclis. Aman diyorlar fazla açılma. Eleştir ender tadını kaçırma. Sözlerim kefil ve rap oyun değil. Benim işim bu koç, susmak iş değil. Topunuza birden cevap olacaksa ben size yazarım gavur İzmir'den. Şehrim ülkemin en batı yakası. Allah'ı gibidir ve tektir atası. Çek bir nefes hadi boşta vites. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar. Çek bir nefes hadi boşta vites.
İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses, hadi boş lafı kes yo. Dikkat et, bu rap içinde patlar.
Artık kalanların önemi yok. Giden hayatımdan bir parçayı götürüyor. Sanki mahkum oldum artık kalan anılara. O yüzden bendeki gecelerin bir sabahı yok. Hadi yak, anıların önemi yok. Ayrılık vakti gelir, zamanımız daralıyor. Tanrı'nın misafiri gibi girdin hayatıma. Şimdi öyle çekip gitmek sana yakışmıyor. Ama git, bir ufacık dağıtırım. Tamam unutamam ama bir gün alışırım. Bu ara İstanbul gibiyim, fazla karışım. Gecenin üçü olur, olaylara karışırım. Umut yok, güle güle sarışınım. Artık sevişemem, şeytanlarla savaşırım. Kaybeden ben olurum, bir köşede dağılırım. Merak etme, seni kendimden de sakınırım ya.
Öyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime.
Ben hala yakamadım masamdaki fotoğrafı. Kabul edemedim kaderime yazılanı. Ve hala bırakamadım bir türlü sigarayı. Sabahlara kadar bekliyorum aramanı. Bir bilsen nasıl özledim seni. Bir tarafım enkaz, bir tarafım ölü. Olsa da konuşsa kalbimin dili. Solmadan gel artık aşkımın gülü. Bugünün tadı yok, nasıl olacak? O bakışın bir adı var, beni yıkacak. Güzelim son bir kez sokul bir yanıma. Devlerin aşkı birbirini bulacak. Bu gece bir şeyler yarıda kalacak. Ciğerim hazırlan, bu seni yakacak. Masada son bir şarkı daha çalacak. Ve kalbimin adına adını yazacak ya.
Öyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime.